Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Dostlar, test konuğumuz olan araç Kia Sportage. Kia Sportage'ın 2010 yılında üretilen 3. nesli bir otomobil. 3. neslinin 2013 yılında güncellenen makyajlı kasası. Test konuğumuz olan araç 1.6 GDI motoruyla, yani ülkemizde en çok satılan motoruyla birlikte test konuğumuz oldu. Öncelikle bu otomobili bize sunduğu için Sivas Ergin Otomotiv'e teşekkür ediyorum. Aracımızın donanım paketi Concept Plus arkadaşlar. Yani dolu bir Kia Sportage'la birlikteyiz. Aracın üzerinde normalde totalde 1.6 GDI, 1.7 dizel, 2.0 dizel, 2.0 atmosferik, 2.0 turbo GDI gibi motorlar kullanılmış. Ama ülkemizde 1.6 GDI, yani direkt enjeksiyonlu 4 silindirli atmosferik beslemeli bir motor demek. Ya da 2.0 CRDI motorlar kullanıldı. CRDI de dizel arkadaşlar. Bu otomobilde dünya üzerinde totalde 6 ve 5 ileri manuel, 6 ileri tork konvertör otomatik şanzımanlar kullanıldı. Bu otomobilin üzerindeki şanzıman da 6 ileri tork konvertörlü otomatik bir şanzıman. Aracın teknik verilerine gelecek olursak, bu 1.6 motor 135 beygir güç, 165 Nm tork üretiyor. Aracımızın toplam ağırlığı 1450 kilo civarında, 465 litre bagaj hacmi, 550 kilo taşıma kapasitesi ve bu 6 oranlı tork konvertörlü şanzımanla beraber 12.9 saniyede sıfırdan 100 km hızlanma sunuyor. Aracın hemen detaylarına geçelim. Şöyle yanına doğru yaklaşayım. Önde mercekli farlarımız var. Gördüğünüz gibi bunlar xenon farlar değil. Sadece ön tarafta gündüz ledleri var. Orta tarafta Kia logosu var. Şu panjur tasarımı otomobilin her yerinde. Yani şu ortadaki çıkıntıları alt tarafta da var. Bu çıkıntıları otomobilin her yerinde görebiliyorsunuz. Ön tamponun altında, yan dodiklerde, yan basamakların olduğu yerlerde komple plastik kaplamalar var. Burada 225 60 17 çok kollu jantlarımız var ki makyajsızlarındaki jantı ben biraz daha fazla beğeniyordum. Bu jantın modeli güzel ama bir 18 falan olsa biraz daha güzel gözükürdü. Ön park sensörlerimiz var. Şurada krom detayları ve altta sis lambaları yer alıyor. Yanına doğru geçtiğimiz zaman plastik kaplamalar otomobilin arazi kimliğini biraz vurguluyor tabii ki. Yan dikiz aynasının üzerinde aynalı ledler var. Yine camın altında bir krom çerçevemiz var. Şu C sütunun olduğu yerde de bu krom çerçeve var. Arka bagajı biraz uzatmışlar belli. Şu alanda bir kelebek cam yok. Bu alan böyle biraz hoş duruyor. Biraz Sorentomsu bir duruş oluyor. Arkasına geçtiğimiz zaman arkada burada arkadaşlar park sensörlerimiz, yansıtıcı ve sis lambalarımız, aynı zamanda çift çıkış egzozumuz var ki şöyle biraz aşağıdan göstereyim. Bu çift çıkış egzozlar oldukça güzel gözüküyor. Bunların tabii içerisi dolu değil ama görüntüsü inanılmaz güzel. Arka tarafta sade bir tasarımımız var ama böyle yuvarlatılmış, ovalleştirilmiş bir tasarım olduğu için çok sportif duruyor. Şurada yine gördüğünüz gibi o çıkıntılar var arkadaşlar. Bu arabanın içerisinde ve ön camında da var. Açalım bakalım. 450 litre civarındaki bagajımız burada. Bagajın üzerinde bir pandizotumuz var. Bunu şöyle açıp takabiliyorsunuz. Şu şekilde oturtabiliyorsunuz. Oldukça da kolay oturuyor ve şöyle kapatabiliyorsunuz. İsterseniz komple çıkartabiliyorsunuz.
Solda bir aydınlatmamız, şurada bir 12 volt çıkışımız var ki bu tür otomobillerde vazgeçilmezdir. Yine şurada bir tane gözümüz var. Şu dili çektiğiniz zaman göz açılıyor. Bunun içerisine ilk yardım malzemeleri veya başka malzemeler koyabilirsiniz. Kapaklı olması çok güzel. Sağda solda şöyle tutamaklarımız, tutucularımız var ama bunlar plastik arkadaşlar. Ben bunların demir olmasını isterdim. Bagajımız sıfır. Bu bir SUV için gayet güzel bir detay. Şurayı bir açayım. Burada tam boy bir stepneniz var ve aşağısı bayağı bir geniş. Yukarı çıktığım zaman yukarıda şurada bir tutamağım var. Buradan tutup kapatabiliyorum. Aracın içerisine doğru geçelim bakalım. Kapı kollarımızda krom kaplı ama bu arabaya yakışmış bu. Bu arada arabada anahtarsız giriş ve çalıştırma özelliği bulunuyor. Arka kapının hissiyatı oldukça güzel. Kapının kesimi dik olduğu için oturmanız bu arabaya rahat oluyor. Bu kapı içi yüzeylerimiz arka tarafta sert plastik. Şuralar ama deri kaplı, böyle dikişli, biraz daha şıklık katmışlar. Arka koltuk ısıtmalarımız var bu otomobilde. Biliyorsunuz bunun kardeşi olan iX35'te de geliyordu onlar. Burada bir çocuk kilidimiz var. Şurada da bir kapı içi gözü var. Kapı içi gözünün olduğu yeri açık renk, yani bir tık daha açık renkte kaplamışlar. Güzel bir hava katmış. Bakın ortadaki panjurdaki Kia deseni ta burada bile var. İçine geçtiğimiz zaman içeride burada 60'a 40 oranda yatabilen koltuklar var. Koltukları yatırdığınızda neredeyse düz bir alan oluyor. Arka iki koltukta Isofix bağlantınız, arkadaki koltukta bir tane kol dayanağınız ve içerisinde iki tane bardaklığınız var. Arka koltuklarda 3 tane kafalık var yine bu arada. Hemen şöyle gelelim. Şurada bir tane küçük bir şaft tüneliniz var. Aracın içine oturduğunuzda burada tutamaklarınız, askı aparatları ki bunlar çok güzel. Her şeyi asmak kolay oluyor buna. Burada ayarlı emniyet kemeri mandalları yer alıyor. Orta üst tarafta bir tane aydınlatma var. İsterseniz kapıya bağlıyorsunuz, isterseniz kendiniz ayrıca açabiliyorsunuz. Üst tarafta ikili bir sunroof var dostlar, gördüğünüz gibi. Bu ikili sunroof çok güzel ve arabaya inanılmaz ferah bir hava katıyor. Perdelerini manuel siz açıp kapatıyorsunuz. Ön sunroof da elektrikli olarak açılıp kapanabiliyor. Bu güzel bir detay. Hemen diz baş mesafesine bir bakalım. Baş mesafem burada, yani şu yan olmasa aslında 5 parmak, 6 parmak falan. Ama şu yan alan olduğu için burada bir 4 parmağı falan düşüyor. Diz mesafesi de yaklaşık 3,5 parmak civarında. Benim boyum 1,78. Bu arada arkadan ön tarafa bakış açım bu şekilde. Arka koltuklar önlere göre bir tık yukarıda ve seyir zevki güzel arkadaşlar. Oldukça rahatsınız. Sadece camlar uzun ama birazcık dar arkadaşlar. Yani boyu kısa ama eni uzun bu camların. Neyse ki cam tavan bayağı bir ferahlık katıyor bu otomobile. Hemen ön tarafa geçelim. Oldukça güzel bir kapı hissiyatı var. Önde kapı içleri yumuşak plastik. Şura zaten yumuşak. Şuralardan itibaren sert oluyor.
Burada cam ayarlarımız ve yan ayna açma kapama ayarlarımız var. Yan aynaları kapatabiliyorsunuz. Yine burada da kapı içi aşırı büyük değil ama gayet yeterli ve içerisi bir tık daha açık antrasit bir renkle kaplanmış. Şöyle içine geçtiğim zaman burada yine aynı koltuklar var. Ben bu koltukların döşemesini, hani görünüşü güzel değil ama yani iyi, eskimeyecek döşeme gibi gözüküyor. Ama biraz daha kaliteli olabilirdi bence. İçine doğru biniyorum. İçeride dostlar şu sol tarafta yine şu deseni görüyorsunuz. Burada da var aynısı. İki tane havalandırma menfezi. Bunların ayarlarını da yapabiliyorsunuz. Altta yokuş iniş desteği ve ESP off tuşunuz yer alıyor. Aynı zamanda far yükseklik alçaklık ayarını da buradan yapabiliyorsunuz. Ortada bir kadranımız var şöyle. Şuradaki tuştan arabamızı bir çalıştıralım. Gördüğünüz gibi çalıştırdık arabayı. Bu şekilde uyanıyor. Ortada bir siyah beyaz bilgi ekranımız yer alıyor ama bu böyle renkli falan da olabiliyor. Gayet güzel. Bu ekranı sadece eleştirdiğim nokta şuradaki trip tuşundan değerlendirebiliyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz. Eko'yu açıp kapamak istediğinizde de resete uzun basıyorsunuz. Eko modu açılıyor. Uzun basıyorsunuz, kapanıyor. Hani biraz çözdükten sonra sıkıntı yok. Kadranlarımız oldukça tatlı. Zaten yıllardır Kia'nın kullandığı kadranlar. Burada far sensörümüz var. Burada yağmur sensörümüz var. Direksiyon üzerinde ses sistemi ayarlarınız var. Başka bir şeyiniz yok. Mute tuşunuz, ses açma kapama, değiştirme ve kaynak değiştirme tuşu. Burada da Bluetooth telefonla açıp kapama tuşu var. Ortaya geçtiğim zaman şurada bir airbag göstergesi. Yine şurada bir bilgi ekranı var. Bunda Bluetooth özelliği de var. MP3'te çalabiliyor. Aşağı indiğim zaman çift taraflı dijital bir klima var. Şuranın tasarımına ben hasta oldum. Çok güzel. Bak benim gözümün önünden şu an tam olarak şöyle görüyorsun. Yüksekte de oturuyorsun. Ortaya geçtiğimiz zaman bu ortada abi 12 volt çıkışınız var. AUX, USB, kendi kendine park edebilme özelliği var. Buna basınca orta ekranda bir vitese takayım arabayı. Şöyle paralel park yapabiliyor. İsterseniz de sol tarafa paralel park yapabiliyor. Dikine park yapamıyor bu. Ama burada bu renkli şeylerin çıkması da güzel açıkçası. Yine park sensörü on off tuşu var. Şurada iki kademeli koltuk ısıtma var. 6 ileri tork konvertörlü şanzımanın kolu burada. Sola kaydırdığın zaman artı eksi de yapabiliyorsun. Aşağı indiğimde burada iki tane bardaklık var ki bu alan oldukça güzel. Şu tutamak iyi ama şu kaplama böyle çabuk çizilecek gibi ki bu araba 19.000'de şurası çizilmiş bile. Arkasına geçtiğim zaman deri kaplı bir kol dayanağı, içerisi oldukça geniş, derin ama herhangi bir özelliği yok. Sağ tarafına doğru geçtiğimizde burada soğutmalı ve aydınlatmalı bir torpido gözü var. Bu da oldukça küçük bir torpido gözü. Şöyle yukarı çıktığım zamansa yukarıda şöyle güneş engelleyicileri olan, şöyle aynası ve aydınlatması olan güneşliklerimiz var. Bunlar biraz kısa ama arabanın ön camı yatık olduğu için istediğiniz kadar yeri kapatabiliyor. Burada bir tane otomatik kararan iç dikiz aynası var. Şurada da şöyle bir tane gözlüklüğünüz var. Sportage'ın iç ve dış detayları böyleydi. Şimdi sürüşüne geçelim. Bakalım sürüşte bize bu makine neler hissettirecek.
Sportage'ın şöyle bir anahtarı var. Anahtarın şekli ve kibarlığı çok güzel. Ama şu tırtıklı malzeme biraz daha böyle güzel bir malzeme, kaliteli bir malzeme olabilirdi ama kibarlığı çok iyi. Cebinde hiç hissetmiyorsun. Tabii manuel kullanmak istersen yine şu tuşa basıp içinden anahtarı da çıkartabiliyorsun. Bunu koyalım cebimize çünkü burada koyacak bir yer yok. Çalıştıralım. Ha böyle çalışıyor GDI motor. Hemen şöyle gazlayalım bakalım, devam edelim. Aracın arkadaşlar içerisine bindiğiniz zaman konsolunun tasarımı gerçekten çok güzel. Yani acayip hoşuma gitti benim. İlk bindiğimde de acayip hoşuma gitmişti. Şimdi gitmişti. Şimdi de gitti. Şu tasarım, şu panelin yukarı doğru bakıyor olması, işte şuranın biraz çıkıntılı olması, bu renk kombinasyonu gerçekten muhteşem ve inanılmaz zevk veriyor. Otur burayı izle yani buraya oturduğunda. Direksiyonun şekli şemali çok iyi ve netliği de çok güzel gördüğünüz gibi. Şu an 60 km hızla gidiyorum. Oldukça net bir direksiyonu var ve direkt benim istediğim tepkileri verebiliyor bana. Yüksek hızlarda da çok yumuşamıyor bir direksiyon. Sadece öne doğru biraz yatık, yukarı aşağıya ve derinlik ayarı da mevcut arkadaşlar. Onun dışında arabanın koltukları ve minder uzunlukları gayet yeterli. Yüksekte oturuyorsun. Sağ ön koltukta derinlik ve bel destek ayarı yok. Bunların ikisi sol ön koltukta var. Şu an mesela ben koltukta en düşük seviyede oturuyorum. O koltuk bunun en düşük seviyesinden bir tık daha düşük. Yani boyu uzun olanlar da bu tarafa oturabilir. Koltuk başlarında ufak Renault'lardaki gibi ayarlar var. Alt tarafını şöyle kaldırabiliyorsunuz. Onun dışında aracın görüş açıları oldukça yeterli. Aynalar zaten bayağı bir büyük. Kendi tasarımda küt olduğu için hiçbir sıkıntı yaşamıyorsun bu anlamda. Aracın süspansiyonları sert bir yapıda. Paldır küldür etmiyorlar. Ama sertler ve yolda olan biten her şeyi hissediyorsun. Şu asfalt geçişlerini bile ben hissediyorum açıkçası. Sert bir yapıda. Bunu zaten iX35'i alırsanız, bunun kuzeni olan iX35'i, onun biraz daha konforu buna göre iyi. Bunda biraz daha konfor zayıf arkadaşlar. Ama bu da biraz daha dinamik bir araba. Daha böyle sağlam, sıkı hissettiriyor kesinlikle. iX35 bir tık daha buna göre gevşek ve yumuşak hissettiriyordu. Araçta gerçekten yüksek olduğunuzu hissediyorsunuz. Onu net olarak söyleyeyim. Bu otomobil iX35 ve bunların en başında biliyorsunuz Qashqai geliyor. Qashqai esasında bu sınıfın yaratıcısı olarak söyleniyor ama Sportage modeli çok önceden beri üretiliyordu. Amacı Qashqai'de olduğu gibi değildi. Qashqai'de küçük hacimli C segmenti sedan veya hatchback otomobil bilen kullanıcıyı biraz daha yüksek bir otomobil alışkanlığına getirmekti. Bunu da yaptılar çünkü Jeep eskiden pahalı bir şeydi. Uygun maliyetli Jeep olabileceğini bize gösteren modeldi Qashqai ve dünyada da çok sattı. Onunla beraber iX35 ve bu Kia Sportage bayağı bir popüler olmuştu. Bunlarla beraber tabii Volkswagen'in Tiguan'i de o zamanlar çok satıyordu ve çeşit şimdiki kadar fazla değildi. Artık B SUV'lerde biliyorsunuz ciddi manada SUV segmenti biraz daha böyle aşağı doğru indi açıkçası. Yukarı doğru çıkmadı. B'lere, A'lara kadar neredeyse indi bu segment. Bu otomobilde 1.6 motoruyla ciddi manada göz dolduran ve merak edilen, aynı zamanda otomatik şanzıman seçeneği olduğu için çok tercih edilen bir arabaydı. Ama benim kendi fikrimdir. Kia Türkiye satıcılarının Bana göre saçma fiyat politikaları nedeniyle yeni kasalarını piyasada çok fazla görmüyoruz. Bakıyorsun aynı araba Tucson o kadar çok varken Kia neden yok? Ki Sportage tutmuş bir arabaydı zaten. Bu eski nesli inanılmaz satarken yeni nesli niye satmadı? Çünkü lansman sonrasında fiyatları biraz yüksekti. Sonrasında biraz aşağı çektiler. Yani böyle garip bir inişli çıkışlı fiyatı olan ürünler bizim ülkemizde çok fazla tercih edilmez. Biraz daha sabit olan, hatta biraz yukarı giden, fiyatı yukarı giden ürünler varsa onlar daha çok tercih edilir, onu söyleyeyim. Bunda da öyle bir garip durum vardı ve tedarik konusunda sıkıntı yaşadılar belli bir dönem. Ondan dolayı yeni kasasını çok görmüyoruz ama Kia markası gerçekten de seveni çok olan, kullananını bir daha kullandıran ve nasıl söyleyeyim, yani bir Opel'in nasıl delisi vardır, hastası vardır, kullananı vardır, seveni vardır, vazgeçmeyeni vardır. Kia da öyle bir marka ve öyle bir otomobil arkadaşlar. Kia'yı kullanan adam bu arabanın fanatiği, bu markanın fanatiği oluyor. Ve genelde de Kia kullanıcıları tekrar Kia kullanıyorlar, onu söyleyeyim size. Bu otomobilin şimdi gelelim diğer özelliklerine. Yalıtımından bahsedeyim kısaca. Şöyle duralım ve bir dip gaz yapalım. Sardık biraz. 6000 devirlere kadar çeviriyor. 70, 80, düz bir yoldayız. 100 olduk. Bakın burası çok aşırı bozuk bir yol. Ses yok ama her şeyi hissediyorum. 130 oldum. Evet, 135'lere geldim. Bakın şimdi 130 km hızla 2900 devirlerde gidiyor. Devir oranları gayet iyi. Çünkü 1.6 motorlu bir araba kullanıyoruz. Bu kadar yükseltide 1.6 motorlu bir arabayı uzun yolda sabit hızla tutabilmeniz için şanzıman oranlarını çok da uzatmamanız lazım aslında. Bu otomobilde de tam olarak bunu gördük. Aracın yalıtımı, motor sesi yaklaşık 3000 devirden sonra geliyor. Rüzgar sesi yaklaşık 110 km hızdan sonra belirgin hal alıyor. 130'dan sonra cam tavandan ses başlıyor. Ve şöyle 130'u her geçtiğiniz kilometre o artan sesi hissediyorsunuz. Yol sesiniz zaten her zaman bir miktar var. Yalıtım anlamında aşırı mükemmel değil ama kötü de değil. Japon sedan otomobillerinden daha iyi bir yalıtım var bu arabanın, onu söyleyebilirim size. Aracın gidişi de az önce gördüğünüz gibiydi. Yetiyor mu yetiyor. 3-4 kişi yokuşlarda performansınız ciddi manada törpüleniyor. Ama bu motor ciddi manada sorunsuz bir motor ve bizim ülkemizin kullanıcıları LPG takabildikleri, daha ekseriyette atmosferik arıza vermeyecek, işte klasik tip şanzımanı olan otomobiller tercih ediyorlar. Bu otomobilin ergonomisini ben bu sınıfta çok beğeniyorum. İşte şanzımanın kolunun bana dönük olması, şuranın tasarımı, her şeye ulaşmak, yüksekte oturmak, işte 1.6 vergi dilimlerinin içerisinde bir motora sahip olmak, klasik tip bir şanzımana sahip olmak gerçekten tam bizim ülkemizin isteyeceği şeyler.
Bununla beraber bu motor direkt enjeksiyonlu bir motor. Direkt enjeksiyonlu motor olduğu için LPG taksanız dahi bu motorda LPG kullanımınız klasik tip motorlardaki gibi olmayacak. Yani araba bir müddet benzinde gidip ya da benzinde çalışıp sonra LPG'ye geçmeyecek. Arabanız benzinde çalışacak. Sonrasında LPG açılacak ve benzinle LPG'yi aynı anda yakacak. Bu sisteme ait LPG kiti satın almak için yaklaşık düzgün bir markadan almak istiyorsanız 8.000 lira civarında bir para ödeyeceksiniz. Ve bu kiti alacaksınız. Aynı zamanda benzin ve LPG'yi birlikte yakacak. Sizin kullanım alışkanlığınıza göre benzin miktarı artacak ya da azalacak. Şehir içinde atıyorum bu otomobil şu an benzinde yaklaşık 9 ile 11 litre arasında yakıt tüketiyor. Şehir dışında da 7 bantlarında bir yakıt tüketimi var. Şimdi bu arabanın bu yakıt tüketimini nerelere çekebiliyor? Şehir dışında yaklaşık 7 litre tüp ve 1,5-2 litre civarında benzin yakıyor mesela. 1,5-2 litre civarında benzin dediğiniz zaman yaklaşık 15 kuruş, yani 14,50 diyelim. LPG'nin de 3,50, LPG'nin de 3 olduğunu falan düşünürsek 7 kere 3 21, 15 artı 21 dediğimiz zaman 36 kuruş şehir dışında yakıt tüketiminiz olacak. Yani kuruş olarak hesaplamam lazım bunu size anlatmam için. Sadece benzinde tüketsiniz. 7 kere 7 49, 52, 53 lira civarında bir kuruş civarında bir tüketiminiz olacak. Yani 36, 52, 53'ten 36 lira çekebileceksiniz. Yarı yarıya düşmeyecek tabii ki ama düşecek yakıt tüketiminiz. Onun dışında bu arabanın motorunda herhangi bir kronik problem yok. Sadece direkt enjeksiyonlu neredeyse tüm motorlarda olduğu gibi bu motorda da arkadaşlar yüksek basınçlı benzin pompası problemi yaşayabiliyorsunuz ama bunu bu marka bayağı yüksek kilometrelerde yaşıyor. Bu motorun teknolojisi esasında GDI, Turbo GDI, FSI, TSI bunların tamamıyla aynı teknoloji. Bu şekilde bir durumunuz var. Bu otomobilde sakin gittiğiniz zaman, gaza sürekli dip gaz basmadığınız zaman klasik tip bir motora göre biraz daha az yakıt tüketebiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim size. Öyle olduğu için LPG'de hani benzer, hani LPG'de karma yaksa bile benzer tüketimleri elde edebilirsiniz belki. Yakıt tüketiminiz de bu şekilde. Onun dışında arabanın yol tutuşu. Abi bu arabanın yol tutuşu gayet güzel. Bu otomobilin yol tutuşu anlamında hiçbir sıkıntı yaşamadım ben. Direksiyon dirayeti güzel. Bak şu an 70 km hızdayım. Önüme bir şey çıktı. Gördün mü? Şu an ESP'm devreye giriyor. Arkadan biraz daha atması oluyor ama çok ciddi seviyelerde değil. Yüksek bir araba olduğu için bir SUV kullanma kültürüyle kullanırsan kolay kolay bir sıkıntı yaşamazsın bu arabada. C segmenti sedan bir Kia gibi yol tuttuğunu söyleyebilirim ama genel manada. Yüksek bir araba kullandığının farkında olup kullanırsan hiç sıkıntı yaşamazsın ve çok daha rahat kullanırsın arabayı. Uzun yolda rahatlıkla 130-140 bantlarında ilerleyebiliyorsun. Çok zorladığında dediğim gibi arkadan açılıyor. Önden çeker bir araba. Çok böyle ağırlık transferi yaparsanız önden de açılmaları oluyor ama ESP gayet güzel devreye sokuyor. Böyle bir tık vuruyor, sokuyor seni, sonra da birden devreden çıkıyor. Bir şeyin seni eliyle düzelttiğini hissediyorsun.
Umarım faydalı bir video olmuştur. Elimden geldiği kadarıyla arabanın her şeyini anlatmaya çalıştım. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.